Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir ev yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk öncelikle şunu kıralım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bak şu evimizi yaptık, villamızı. Sonra hastane yaptık ve şuraya da otel yaptık arkadaşlar. Ve bugün de bir ev yapacağız arkadaşlar. Ve gereken malzemeler arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar hemen gereken malzemeleri. İlk öncelikle kuvars blok. Yok, yok kalmasın ya. İlk öncelikle kuvars bloğu alıyoruz arkadaşlar. Ve sonra şundan alıyoruz. Ve bundan alıyoruz. Kuvars bloğun beyazından ve şundan alalım. Yani iç kısmı olarak onu. Şuraya bir cam, ince cam ve oraya da ne olacak? Kapı. Önce uyuyalım ya. Kapıyı en son yaparız arkadaşlar. Önce uyuyalım hemen. Sabah olsun. Evet arkadaşlar, uyuduk. Ve buraya mı yapsak? Aynen, oraya da yol yaparız. İlk öncelikle buraya bir blok koyuyoruz arkadaşlar. Ve buraya merdiven koyuyoruz. Şuraları böyle dolduracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya bir merdiven yapacağız. Ve merdiveni yaptıktan sonra arkadaşlar ve buraya bir blok koyuyoruz. Şuraya da bir blok koyuyoruz. Evin girişi böyle oluyor arkadaşlar. Ve şuraya böyle bu siyah şeyle kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle olacak.
Ve böyle yaptıktan sonra buraları böyle yapalım. Böyle başlayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraları böyle böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar, böyle buraya ve burayı azıcık uzatıyoruz. Ve bu kadar yeterli yok. Bir tane daha. Tamam, bu kadar yeterli arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraları böyle yapalım. Arkadaşlar orayı böyle bununla birleştiriyoruz arkadaşlar böyle. Bununla birlikte birleştireceğiz. Bu arada bak şu blokları kırayım ben hemen. Ve kırdım arkadaşlar. Şimdi burayı böyle bununla birlikte dolduracağız arkadaşlar. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi buraları çok kolay arkadaşlar. Buralar basit. 1, 2, 3 blok koyuyoruz arkadaşlar buraya. 1, 2, 3 yaparız. Yine 1, 2, 3. Bu kapı aralığı kalacak arkadaşlar. Şuraya birleştireceğiz arkadaşlar hep. Ve arkadaşlar böyle bir şeye sahip olacak arkadaşlar. Burayı da böyle birleştireceğiz arkadaşlar. Güzel olsun diye, güzel görünsün. Şu camımızı alalım, şuraları koyacağız arkadaşlar. Yok yok. Böyle yapmayacaktık arkadaşlar. Şu bu bloğu Arkadaşlar bu bloğu alıyoruz ve şuradan böyle birleştiriyoruz arkadaşlar böyle. Ev villa gibi görünsün diye. Yani villa yapıyoruz zaten arkadaşlar. Burayı böyle dolduracağız arkadaşlar. Şu beyaz yerleri doldurmayacağız arkadaşlar. Beyaz yerler boş kalacak. Aa, bu altın sarısı gibi bir şey işte. Aa, bu böyle olacak arkadaşlar. Gelsin, birleştir. Böyle yapacağız arkadaşlar. Ve ev çok güzel oluyor arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, şuradan böyle birleştirelim. 3 yapıyoruz. Bütün yerleri 3 yapıyoruz arkadaşlar. Ve buralara da 3 yapıyoruz. Blok 3 blok yapıyoruz. 3. Burayı hiç şey yapmıyoruz arkadaşlar. Aa, buradan böyle bir şey koymadan aa, böyle. Burası aa, böyle kalacak arkadaşlar. Ve burayı böyle birleştireceğiz. Ve birleştirelim arkadaşlar. Ve burayı birleştirdik. Burayı da birleştirelim. Ama önce bak 1, 2, 3, 4. 4 blok boşluk kalacak. 1, 2, 3, 4. Beşinci de yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Burası böyle 6 olacak arkadaşlar. 5 boşluklu olacak. Ve arkadaşlar ev çok güzel oluyor arkadaşlar böyle. Şimdi camlarımızı yerleştirelim.
Burayı böyle birleştireceğiz arkadaşlar. Tam böyle olacak arkadaşlar, tam. Böyle yapıyoruz. Yaptıktan sonra ev böyle gözükecek arkadaşlar. Evet, tabii. Ve arkadaşlar camları koyuyoruz arkadaşlar. Camları koyalım. Arkadaşlar video uzun olmasın. Ben videoyu durduracağım ve çabuk olacak. Ve arkadaşlar bitti işte camlar. Şimdi şuraya da boş ver şunu. Şuraya bir yere koy şimdi. Boş ver. Şimdi kapıyı koyalım. Arkadaşlar bu kapıdan olacak veya istediğiniz bir kapı koyabilirsiniz siz. Şuraya böyle kapatalım. Arkadaşlar ben durdurayım. Çünkü buraları dolduracağım arkadaşlar ve çatısını yaparken göstereceğim arkadaşlar size. Ve arkadaşlar burası bitti. Şimdi bak. Arkadaşlar bununla mı yapalım çatıyı böyle? Hadi bakalım. Yok yok. Bununla kötü oluyor. Arkadaşlar bu siyah bloğun şundan mı yapak ya? Arkadaşlar en iyisi bak. Bak bundan olacak. Aa, bundan.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu çatıyı yapayım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Ve arkadaşlar bir dahaki videomda villanın önüne havuz nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ve Minecraft hilesini göstereceğim arkadaşlar. Linkini açıklama kısmında görürsünüz arkadaşlar bir dahaki videonun. Minecraft videosunun altında göreceksiniz arkadaşlar. Durduruyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çatıyı da yaptım böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar ev. Ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.